Merhaba çocuklar. Gene bir küple ilgili soru çözeceğim. Şimdi böyle bir küp vermiş ve bu küplerden hangisi demiş doğru olur? Hangisi küp dizilimi doğrudur diye sormuş. Şimdi şu küpe bakmanızı istiyorum. Bu küpte birbirlerine komşu olanlar kimler? Bakın kenar komşuları var. A, B. A, B'ye komşu mu? Komşu. B, C'ye komşu mu? Komşu. C, D'ye komşu mu? Komşu. E, F'ye komşu. F, C'ye komşu. Aslında bu E ile F kapandığında hem E, B'ye komşudur hem E, A'ya komşudur. Çünkü bu kapandığında şöyle kapanıyor ya. Hem E, D'ye komşudur. Ondan sonra hem F, A'ya komşudur. Hem F, B'ye komşudur. Kapandığınızı düşündüğünüzde bunlar birbirlerine de komşudur. F, D'ye de komşudur. Bunlar birbirlerine komşudur. Peki hiçbir zaman komşu olamayacak kim? Arada biri varsa o ona komşu olamaz. Arada kim var? A'nın arasında B var. O zaman A'nın karşısında kim olacak? C olacak. A'nın karşısında C olacak. B'nin karşısında kim olacak? Arada biri varsa hemen aradaki adamı atlıyorsunuz. B'nin karşısında D olacak. E'nin karşısında ne olacak? E'nin karşısında daima F olacak. Şimdi bakalım. Karşı olanları bir arada göremeyiz biz. A'yı görürsek C'yi göremeyiz. B'yi görürsek D'yi göremeyiz. E'yi görürsek F'yi göremeyiz. Şimdi burada bakalım. A var, C var. Bunlar bir arada göremeyiz. Olamaz. Bu böyle bir küp yok. Çünkü bunlar birbirlerine karşı. Yan yana göremeyiz. Geldik buraya. Bu şu küp dursun. Tamam mı? B, E, V, A, C. Şimdi burada da bakın. A varsa C var mı? Olamaz. Bu küpü de göremeyiz biz. Çünkü A da var, C de var. Şunu görürsek bunu göremeyiz. Bunu görürsek bunu göremeyiz. Peki buna bakalım. E, B, C. E, E'yi görebilirsek neyi göremezdik? F'yi göremezdik. Burada var mı F? Yok. B'yi görürsek neyi göremezdik? D'yi görürdük, göremezdik. Var mı D? Yok. Ondan sonra C'yi görürsek A'yı göremezdik. Burada A var mı? Yok. O zaman bu küpü görebiliriz. Geldik şuna. Aynı mantık. Ne diyemiştim size? Karşı olanlar bunlar birbirleriyle asla bir araya gelmezler. Çünkü araya bir kişiyi sokmuşlar. Şimdi bu durumda baktığınızda bakın bu 1 ile 6 birbirlerinin karşı tarafları, ya taban ta tavan. Buradan görebiliyorsunuz. 1 ile 6 birbirinin karşısı. Şimdi şuraya baktığımızda 3 araya kimi almış? 5'i almış. O zaman 3'ün karşısında ne olacak? 5 olacak. 2 arada ne var? 5 var. 2'nin karşısında ne olacak o zaman?
4 olmuş olacak. Yani biz 1'i görürsek 6'yı göremeyiz, 3'ü görürsek 5'i göremeyiz, 2'yi görürsek 4'ü göremeyiz. Buradan bakalım. Şimdi 3'ü gördük. 3'ü görürsek kimi göremezmişiz? 5'i. Bunu görüyoruz ama o zaman böyle bir küp çizilemez. Şimdi şuraya bakın. 1 var. 1'i görürsek 6'yı göremeyiz. 6 yok. 3'ü görürsek 5'i göremeyiz. 3 de yok. 5 var. 2'yi görürsek 4'ü. Bu küp çizilebilir. Şimdi şuna bakın. 1 görürsek 6'yı göremezdik. Burada 1 de var, 6 da var. Bu küp de çizilemez. Bu küpü çizebilmemiz için ne gerekiyor? Birini görüyorsan karşı taraftakini göremezsin. Şimdi burada baktığımızda burada karşı olanlar ne? Karşı olanlar aynı küpte görünmeyecekler. Karşıda ne var? Eşittir işareti neyin karşısında? Eşit değilin karşısında. Artı neyin karşısı ne? Bakın bir atlıyorduk. Çarpı karşısı. Eksi bir atlıyorduk. Neydi eksinin karşısı? Bölü işareti. Şimdi bunu görürsem bunu göremem. Bunu görürsem bunu göremem. Bunu görürsem bunu göremem. Bu durumda bakalım. Aha, buna bakın. Hem eşit var hem eşit değil var. Bu küp çizilebilir mi? Çizilemez. Şuna baktık. Eksi var, artı var, olabilir. Artı çarpı. Aha, olamaz. Artı ile çarpı yan yana gelemez. Bu küpü de çizemeyiz. Peki şu küpe bakabilir miyiz? Eksi var, bölü var. Ondan sonra artı var. Bu küp de çizilemez. Demek ki bu 3 küp de çizilemez küp. Şimdi alta geçtim. Alta bakın. Eşittir var. Eşittir varsa ne olmayacaktı? Eşit değildir olmayacaktı. İyi yok. Artı var. Çarpı olacaktı. Var mı çarpı? Yok. Eksi olursa bölü olacaktı. Bölü var. Eksi yok. O zaman bu çizilebilir. Peki şuna bakın. Eşittir varsa eşit değil olacaktı. İyi, buna problemi yok. Artı olsaydı çarpı olmayacaktı. Tamam. Eksi varsa bölü olmayacaktı. Bu da olabilir. Bu iki küp çizilebilirken diğerleri çizilemez. Teşekkür ederim.